Kazakistan'ın başkenti Astana'da 5. İmamlar Forumu düzenlendi. Kazakistan Müslümanları Dini İdaresi ev sahipliğinde gerçekleşen foruma Kazakistan'ın farklı bölgelerinden 350'den fazla imam katıldı.
Astana'da 5. İmamlar Forumu düzenlendi. İmam iyi bir toplumun habercisidir konulu foruma Kazakistan Cumhurbaşkanı Danışmanı, Enformasyon ve Sosyal Kalkınma Bakanı, Kazakistan Müslümanları Dini İdaresi Başkanı, Baş Müftü, bilim adamları ve davetliler katıldı. Forumda imamların eğitim seviyesinin yükseltilmesi, imam sayısının artırılması, cemaatle namaz kılma usulü, manevi değerlerin tanıtılmasında müftülüğün rolü ve hacının manevi görünümü gibi konular ele alındı. Ayrıca birçok belge kabul edildi.
Осы бүгінгі республикалық бесінші имамдар форумында біз бірнеше құжаттарды қабылдадық.
Bugün 5. Cumhuriyet İmamlar Forumu'nda birçok belge kabul edildi. Milli değerlerin yüceltilmesinde müftünün rolü belgelerden biri oldu.
Қоғамды дәріптеудегі муфтияттың рөлі.
Bu belgeyi Kazak milletinin değerlerini korumaya ve halka yaygın bir şekilde tanıtmaya çalışıyoruz.
Осы ретте қазақ халқының құндылықтарын сақтау және оны кеңінен халыққа
Bu bizim dilimiz, örf ve adetlerimizdir. Bütün bunlar mümkün olduğu kadar imamlarımızla birlikte tebliğ edilecek ve ayrıca bu forumda imam namazının kuralları da kabul edilecek.
алып жатырмыз. Тіліміз, салт дәстүріміз, иншалла имамдарымызбен бірге жамағатымызға.
Forum kapsamında Kazakistan Müslümanları Dini Kurulu'nun stratejik kalkınma planı kabul edildi.